Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Alalım bakalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet, hadi bakalım. Evet bakın, güzel bir aydınlanma, güzel bir ay doğuyor. Tam böyle ortada kocaman bir göz. Bak şimdi, evet birazcık böyle sıkıntı var. <laughs> Şöyle diyeyim yani, bir insanın her şeyinde göz olur mu? Demek ki sıkıntısında bile göz var yani. Hemen burada sıkıntının üzerindeki temiz aydınlık, aydınlığın üzerinde ufak bir kalabalık. Bir sürü orada birkaç kişi var, bir sürü diyorum. Orada birkaç kişi var. 5-6 kişi var. Onlar böyle el kol hareketleriyle bir şeyler konuşuyorlar. Burası bir arsa gibi, tarla gibi bir yer ama büyük bir arazi burası. Ve bu araziye yapılacak olan bir sürü binalar var sanki. Ve burada bu binalarla ilgili bunlar öncü kişiler, tamam mı? Bunlar buraya bir şeyler yapılacak. Mesela birçok ev var. Onlar hep birlikte bu kişileri sözcü olarak seçmişler. Sanki bu kişiler de konuşmaya gitmiş gibi. Şimdi burada çok uzamış bir mevzu var. Bak her yer düzlenmiş. Ama burada bir türlü inşaat başlamıyor. Ve bu başlamayan inşaat aslında çok uzun zamanlardan beri başlamıyor inşaat ve bu artık sıkıntı vermeye başlamış. Çünkü hani demek ki insanlar da evlerini verdiler ama kirada oturuyorlar birçok insan ve bu artık bu durum hani bıçak kemiğe dayandı denilecek şekle gelmiş. Ama bu sefer bir söz alınacak ve bu sefer inşallah olacak, merak etmeyin. <clears throat> Hadi bakalım, dibi yorumladık, başlayalım bu taraftan. Evet, sıkıntının göz. Hemen burada. Şurada sanki birisi var. Bakar mısın? Sanki böyle bir bahçe suluyor. Bak, önünde bahçe var, orayı suluyor gibi. Orayı sularken de etrafta ne oluyor ne bitiyor böyle meraklı onlara bakıyor. Kafasında da böyle zaten hani bahçıvanların şapkaları olur ya, baksana onun gibi bir şey var. Ve burada bir bayan var. Bak böyle pazar arabası gibi sanki arkasında. Arabayı çekerek gidiyor. Bu sanki bir binadaki görevli olabilir. Bak ona bir şeyler... Bu kadın birazcık dedikoducu galiba. Bak ona böyle bir şeyler anlatıyor. İşte şu şöyle olmuş da bu böyle olmuş da falan. Bayağı bir sohbet ediyorlar ikisi.
Bak. Şurada birisinin elinde bir anahtar var. Anahtarınızı kaybedeceksiniz galiba ya da kaybettiniz ama birisi bulmuş size getirecek. Ama bence o anahtara güvenmeyin, o kilidi değiştirin. Hani eğer evinizin yerini biliyorlarsa bu tehlikeli bir durum çünkü. Bakın burada tertemiz bir aydınlık var. Sanki böyle bir şey gibi, kuyruklu yıldız gibi. Bakar mısın nasıl ışık saçarak geliyor ve böyle dağıtarak gidiyor sıkıntıları. İki tane kısmet geçecek güzel eline. Burada minik bir ay konuşamadım. Burada minik bir neydi? Tavuk. Minik bir tavuk çıkmış. Bu da ne demek? Ufak ama güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Burada var ya bir sürü kalabalıklar var. Sanki böyle bakar mısın? Burası bir eğlenceli kalabalık. Burada dans edenler falan çıkmış. Bu gençlerle alakalı bir şey herhalde. Baksana böyle gençler dans yapıyorlar. Burada kocaman bir kedi çıkmış. Çok büyük bir rahatlık. Ya da kaybettiğin tombul beyaz bir kedin varsa böyle İran kedisi falan gibi kedini de bulacaksın. Aydınlık tertemiz bir yol var önünde. Burada ikiz olan iki, yani ya ikiz bunlar ya da yüzlerine maske takmış iki kişi resmen. Bu iki kişi, yani bunların ikisi aslında bir gibi. Hani böyle bunlar çok iyi arkadaş olabilirler ya da bu sen ve arkadaşın olabilirsin ya da sen ve kardeşin olabilir. Aynı şeyleri düşünüp aynı şey, hani böyle bazı insanlar vardır ya konuşmadan gözleriyle göz kontağı kurarak bile konuşabilirler. Bunun gibi. İki tane temiz yola gideceksin. Böyle biraz göğüs ağrısı çekiyor olabilirsin bugünlerde. Bence doktora gitsen senin için iyi olur. Evet, bir sürü kalabalık ortamlar. Birisinin çocuğunun yüzük haberi var. Orada bak yüzükler çıkmış ve davet edileceksin. Herhalde gideceksin de. Aydınlık temiz çıkmış. Şurada bazı olumlu gelişmeler bak. Hayatında bazı olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Şuradaki insanlar bak, şu öndeki zayıf erkek yolu aydınlatıyor. Arkasındaki de annesi olabilir. O oğlu çocuğunun aydınlattığı yoldan ilerlemeye çalışıyor. Şimdi burada roller değişmiş sanki. Anne değil de çocuk sanki aileyi, çocuk sanki anneyi yönlendiriyor. Hani anne çocuğu yönlendireceğine. Burada bakar mısın ağaç, ağacın dallarına falan bak ve ağacın üzerinde kocaman bir gemi. Gemi ne demekti? Miras demekti. Miras kısmetiyle ilgili artık böyle mirasla ilgili köklü bir değişim, köklü bir gelişme var.
Evet, bir mıknatıs çıkmış. Mıknatıs parayı, bolluğu, bereketi çekecek sana. Kocaman, şurada kocaman bir kuş var. Çok güzel müjdeli haberlerin geliyor. Aydınlık kapılar önünde açılıyor. Burada hanene yakın yerde birazcık ufak tefek kalabalıklar var. Şurada bebekli bir kadın çıkmış ama zayıf. Kucağına bebeğini almış hanene doğru geliyor. Bu kadın biraz sana sıkıntı verecek. Çünkü çok ve boş konuşan birisi gibi. Biraz seni sıkabilir. Sen de bugünlerde biraz misafir sevmiyorsun. Niyeyse hiç kimseyi çekecek halin yok yani. Üf diyorsun, hiç kimseyi çekemem, istemiyorum. Bak şuradaki kocaman tavşanı gördün mü? Şansın bahtın açılıyor bak. Tavşan. Bak şurada kocaman bir kelebek çıkmış. Burası çok güzel ya. Bak kelebek, tavşan böyle çok güzel. Hani böyle çok güzel hayvanların olduğu çok güzel bir yer. Yani demek ki şansın bahtın açılıyor. Hayatına güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle var ya, yolda bazı bir tip insanlarla karşılaşıyorsun ve o insanlardan biraz ürpereceksin yani. Şimdi bunlar hiç senin bu çevrelerde gördüğün birileri değil. Bakar mısın böyle katil gibi, tövbe estağfurullah bak. Bu insanlar birazcık senin dikkatini çekecek. Hatta böyle diyeceksin ki bunlar hayırdır ya, kim bunlar falan, bir inşallah birisine zarar da vermezler falan gibi de düşüneceksin yani. Baksana bak, bir gözü sanki böyle, bir gözü küçük, bir gözü de ya mor ya da bir gözü büyük gibi. Hayırdır inşallah. Hadi bakalım tabağa da dökelim. Allah kötülerden korusun arkadaşlar. Kötülerden, kötülerin şerrinden, iyilerle, güzellerle, iyi insanlarla karşılaştırsın. Onlardan bize, bizden onlara fayda olsun. Kimseden kimseye zarar gelmesin. Evet. <clears throat> Ev çatısını gördün mü? Bak. Hemen burada. Ay bu bakar mısın? Bak sıkıntının ortasından sanki bir sabah güneşi gibi bakar mısın? Nasıl güzel doğuyor. Hani oradan bir nur sanki böyle hayatına bir nur damlası, bir damlası bile yeter. Sanki bir nur damlası böyle hayatına akıyor. Birdenbire yani böyle hani sihirli değnek değmiş gibi birden hayatın güzelleşiyor. Bir şuradaki evi gördün mü? Bak bu bir bina. Sanki bunun ya en üst katı ya en üst katın altı gibi. Bak büyük pencereleri var. Tamamen bir şans eseri. Bu evi bulacaksın. Bu ev sana öyle iyi gelecek ki bak çok güzel manzarası falan da var böyle. Çok güzel de bir ev. Aha benimkiler başladı kudurmaya.
Neyse şimdi bozamayacağım. Bak burada temiz bir yol çıkmış. Yalnız ödüm patladı. Burada temiz bir yol çıkmış. Şurada temiz bir aydınlık var bak. Burada böyle uzak bir yerden gelen bir haber. Çok mutlu olacağın güzel bir haber. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Bu telefon görüşmeleri var ya, bak bu yaptığın telefon görüşmelerini kiminle yapıyorsan böyle ayaklarını yerden kesiyor senin, öyle söyleyeyim yani. Öyle güzel konuşmalar, öyle güzel laflar dökülüyor ki ağzından ayakların yerden kesiliyor. Evet. Burada sanki böyle değil mi bir gemi gibi ama böyle çok ya bir miras olayımız var bizim. O kesin çözülecek de bugün yarın. Bak küçük bir tepe gibi bir şey çıkmış değil mi? Bak burada temiz bir sürü yollarım var. 1, 2, 3, 4 tane yolum var. Ve 4 yolunda aydınlık kapılar açılıyor. Buradaki tepe gibi şeyi gördün mü? O seni yukarı doğru kaldıracak, yukarı doğru çıkartacak olan yer. Çok güzel bir kuş var böyle ama çok böyle güzel kuyruğu var, açmış bir ev konusuyla ilgili çok güzel gelişmeler var. Diyorum ya böyle bir baksana bir böyle çiçek gibi ama böyle hani nur, resmen çok büyük mutluluklar, çok büyük güzellikler hayatına girmeye başlıyor. Hanenin dışında ufak tefek laflar, sözler var ama çok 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 önemsiz. Sevineceğim, mutlu olacağım bazı şeyler olmaya başlıyor. İnşallah hayatının bu ve bundan sonraki dönemleri güzelleşmeye başlıyor. Bak görüyor musun? Sıkıntıların böyle volkan gibi patlayıp gidiyor. Ve telefon görüşmeleri, haberler, çok güzel müjdeli olaylar, eşyalar üst üste. Sen galiba eşyaları toplamışsın da bekliyorsun evle ilgili haber gelmesini. Şuradaki gözlükleri gördün mü? Gerçekler açığa çıkmış, herkes rahatlamış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.